Kardeşim, bir günde de Bo'yu açmazsın bu kadar çabalayıp da ya. Ve bu geliyor arkadaşlar. Birinci ilk destansımız. Yeni bir Ender Savaşı açılıyor. Daha koltuğu çıkarmadık. Neyse, daha koltuğu çıkarmadık arkadaşlar. Çok çok uğraştım. Bir günde açtım bu arada. 592 kupamız ama şu an normalde ben bunu aldığımda 452 falandı. 100 kupa bayağı bir kastık yani. 9 tane karakterimiz var. Bo aldık arkadaşlar. Ya eski hesaptan ayrılınca var ya, ilk Dynamike özledim abi. İlk Dynamike özledim. Eski hesaptan ayrılınca ilk Dynamike söyledim. Kaç karakterim vardı? 23-24 karakterim vardı orada. 22 karakter arasında, 23 karakter arasında Dynamike'ı seçtim. Tick vardı, Daryl vardı, 8 bit vardı. Başka kim vardı? Frank vardı, Edgar vardı, Mortis vardı. Ama bunlardan ilk arkadaşlar Dynamike'ı çok özledim be. Dynamike özledim. Ya çok mutluyum. Çok emek harcadım bugün bayağı yani. Şöyle oluyor. Şunları bitireyim diyorum. Mesela 650'de tekrar bir kredi geliyor. Bakıyorum işte bir sürü görev yaptım. Arkadaşlar, bir sürü görev yaptım. Yapmaya çalıştım. Bir sürü görev yaptım. Ve sonucunda bu çıktı. Çok iyi ya. Çok iyi. Bo çıktı arkadaşlar. Hemen böyle bir ya heyecanlandım bir anda. Çift hesaplaşmaya girelim. Sıfır kupalı. Sonuçta kaybedecek halimiz yok. O sırada kaybediyormuşuz. Çok iyiymiş ha.
Böyle arkadaşlar hafta içleri okul olduğu için hafta içleri okul olduğu için arkadaşlar en iyisi hafta sonları kasmak. En iyisi hafta sonları kasmak arkadaşlar. Eyvah. Öldüm ya. Ne yapıyorsun oğlum? Hah. Çok iyi ya. Bu hesap da iyi, bu hesaptan da olur arkadaşlar. Bu hesaptan da olur. Bu hesaptan da çok iyi olur. Ama bak daha boyu açtım. Koltuğu açamadım. Boyu açtım, koltuğu açamadım. Gitar. Öyle yani arkadaşlar. Bu arada kulübümün adı Efsanevi, haberiniz olsun. Bir de yorumlara efsanevi ücret yazanlarının hepsini kalp atıyorum ve eğer bir kanalı varsa abone oluyorum arkadaşlar. Dükkana girelim. Dükkana ben çok girmem aslında da. Efsanevi falan ücretsiz efsanevi falan çıkıyor ya bak. 2 saatte bir girdiği için zaten. Hadi. Hah. Ne gelmiş? Yok ya, bir şey gelmemiş. Bu arada en sevdiğim savaşçı Bo benim. Burayı da Bo nerede? Hadi Bo'yu koyalım. Lütfen gelin arkadaşlar kulübüme. O zaman bir tek hesaplaşma yapalım. Sevdim. Duella var, duella var. Tamam, devam ya, devam. Aa! 8000 tane var.
Lan! Ultisi yüzünden öldüm. Neyse, üçüncü olduk. Yine iyi bence. Bu arada ben ilk defa böyle alışıyorum ya. Yani ben Emz falan alıyordum arkadaşlar. Emz falan alıyordum ben. Normalde hep Emz alıyordum. Bu oyu sonradan çıkartıyordum. Ama bu oyu ilk çıkartınca öyle heyecanlı bilemezsiniz işte. Abi Dynamike çok iyi. İlk Dynamike sürprizi geldiğimde Dynamike'ı seçmezsem benim arkadaşlar maçı kazandı kazanmasına da. Lan ondan sonra direkt Dynamike geliyor. Uy. Ama bir de işte kredi biriktirmesi var. Eskisi gibi hemen çıktı mı çıkıyor ya. Böyle kutulardan bir çıkıyor, alıyorsun onu geri. Burada neyse. Zaten 2 saat kastım arkadaşlar Brawl Stars'ı. Ben ne yapayım yani. Bir de ne okuyayım ya ben? Bir de Dynamike için mi kasayım? Kasarım lan ben. Vallahi. Zaten arkadaşlar yarın pazar. Şimdi yarın da hafta içi dersiniz de. İşte yarın hafta içi olmuyor. Yarın 29 Ekim arkadaşlar. Lan anası. Kaçta geliyor bir dakika. 650'de geliyor, 632. Aynı anda bir de koltuğu çıkartıyormuş. Allah bro da ben yeni çıkardım. İki karakter birden çıkardım. Koltuğu da çıkaracağız. Evet arkadaşlar, bo çıkarttık. Bugünlük bu kadardı. Gaza öleceğim.